Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda tasarladığım bir gömleği göstereceğim. İyi seyirler. Şimdi öreceğimiz yere göre zincirimizi çekiyoruz. Yani kıyafet örecekseniz, şal, atkı ne örecekseniz ona göre zinciri çekiyoruz. Yani ben ölçü vermedim. Üzerine alıyorum. Dördüncüsüne bir trabzan örüyorum. Dördüncüye batıp bir trabzan ördüm. Üzerine aldım. Hemen yanındakine bir trabzan daha örüyorum. 1, 2, 3 zincir üzerine aldım. 1, 2, 3, dördüncüye bir trabzan örüyorum. Üzerine aldım. Yanındakine ikinci trabzan, üzerine alıp üçüncü trabzanı da ördüm. 1, 2, 3 zincir üzerine alıyorum. Yine 1, 2, 3, dördüncüye bir trabzan ördüm. Yani üçlü trabzanlar hazırlıyoruz. 2, 3. Yine 3 zincir. 1, 2. Ben her sırada renk değiştirdiğim için bunları sonunda ipi kestim yani. Şu şekilde gösterecek kadar ufak bir parça çalışıyorum. Yani modeli anlatacak kadar. Yapımı çok kolay. Şöyle bir başlama zinciri atalım. İlk zincire kilitledim. 1, 2, 3 zincir. Boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Burada sadece zeminde bir tane trabzan öreceğim. Yani şu an gösterdiğim sadece zemin için. Alttaki zincire bir trabzan örüyorum. Tekrar yanındaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir, boşluğa bir sık iğne, üzerine alıyorum. Alttaki zincirin ortasına batarak bir, şöyle biraz da uzatalım, trabzan ördüm. Tekrar yine yanındaki boşluğa bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tekrarlarını yapıyoruz. Üzerine aldım. Alttaki 3 zincirin ortasına Uzatıyorum şöyle. Üçüncüsünün ortasına ikinci trabzanımızı yaptık. Yana da sık iğnemizi yaptık. 1, 2, 3 zincirle sonuna kapatıyorum. Dönüyoruz bu şekilde. 1, 2, 3. Tekrar ilk sık iğnenin üzerine bir sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekiyorum. İkinci sık iğnenin üzerine kilitliyorum. Burada böyle bir yuvalar oluşuyor yani. 1, 2, 3 zincir. İlk sık iğnenin üzerine yine kilitledik. Sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yani bu renkten 2 sıra örüyoruz. Diğerlerinden birer sıra öreceğiz. 1, 2, 3 zincir. Yine ilk sık iğnemize batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradakini atlayıp ikincisine sık iğne yapıp 1, 2, 3 sonuna kilitliyorum. Burada koparmıyorum. Yani bu modeli örerken bu ipi koparmıyorum. Sadece kırmızı, siyah, yeşil ördüm. Ana renkleri kopardım ama bunu koparmıyorum. Buna bir tane ilmek ayırıcı takıyorum. Ama küçük mesafelerde örecekseniz yani bu şekilde de kalıyor, kaymayabilir. Ama kayıp sökülmesinden korkuyorsanız buradan bir ilmek ayırıcıyla burada duracaktır bu. Yani bunu koparmanıza gerek yok. Şimdi diğer bir renge geçiyorum. Şimdi burada 1, 2 sıra görünüyor. Üstündekine, altındakini almadan üstündekine sadece ona batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere yuvaya bir trabzan, 2 trabzan örüyorum. 1, 2, 3 zincirle üzerine alıyorum. Burayı atlıyorum. Diğer dolgunun üzerine batacağım yine. Burada 1, 2 tane çizgi var. Arasına giriyorum. Burada yine üçlü trabzanlarımızı örüyoruz. 2, 3. 3 zincir, 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan.
Böyle tamamlıyoruz bu sırayı. 2 3 3 zincir 3 araya batıyorum. Zincirin üzerine değil, araya boşluğa giriyorum. 3 zincir. Burada koparıyorum. Evet. Tekrar geliyoruz krem bej rengine. Simli kullandığım naylon iplik yani buna. Kenarda 3 zincir çekmiştim ben. Evet. İlkine giriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Boşluğa bir sık iğne yapıyorum. Şimdi burada trabzan değil, yine sık iğneler olarak devam edeceğiz. Alttaki beşli yuvalar vardı. Onun içine batıyorum ama böyle serbest bırakıyorum biraz. Yani çok sıkı değil. Şöyle biraz uzunca serbest bırakıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Üçüncüsünü tekrar boşluğa. İkincisini sade yuvaya, alttakini alıyorum. Üçüncüsünü yuvaya. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir. İlk sık iğneyi boşluğa. İkincisini alttakini alıyorum. Biraz bol, rahat. Üçüncüsünü yine sol tarafındaki boşluğa. 3 zincir. Boşluğa. Alttaki beşli yuvanın içi, beşli zincirin içine batıyorum. Biraz serbest bırakıyorum. Ben bu taraftaki ipleri de bu şekilde almıştım içine. Üçüncüsünü yine sol tarafındaki boşluğa batarak 3 zincirle bu şekilde sonuna batıp bitiyor. Yani bu sıra bitiyor. 1 2 3. Sonlarda eğer çok böyle sıkı örüp kasıyorsa sonuncuları ve baştakileri 4 çekebilirsiniz. Hani böyle dönüşlerde kasmasın diye, ama eliniz rahatsa, yani çok sıkarak örmüyorsanız 3'ler yeterlidir. 3 zinciri çektim, döndüm. 3 sık iğnelerimiz vardı. İlkine yine batıyorum. Yine beşli yuvalar hazırlayacağım. 4, 5. Üçüncü sık iğnenin üzerine kilitliyorum. 1, 2, 3. Atlıyorum burayı. İlk sık iğneye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü sık iğneye batıyorum.
1 2 3 ilk sık iğne, 1 2 3 4 5 3. sık iğneye batıyorum. 1 2 3 zincirle sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.